Merhaba arkadaşlar, ben Sezar. Bu videoda yine farklı bir küp. Star, Yıldız Küp. Bu küpün Y J markasıydı. Paritesini, çözümünü anlatmaya çalışacağım. Bunda da artı paritesi var. Bu şekilde şu parçalardan biri bazen ters gelebiliyor. Şimdi bunu nasıl çözeceğiz? Bunu aynı fiş küpteki gibi bu şekilde tutuyoruz. Parça sağda üstte duruyor. Sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı, üst sola, sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı, üst sağ. Bunu yaptıktan sonra küpün yönünü değiştiriyoruz. Sağ aşağı, üst sola, sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı, üst sola, sağ yukarı, üst sağ. Şimdi düzeltiyoruz. Bakalım neyi nereye getireceğiz. Heh. Şunu aşağı sol yukarı sağ yapacağız. Bunu aşağı sol yukarı sağ yapacağız. Düzelteceğiz. Şuradan başlayalım. Aşağı parçayı göz ucuyla takip edelim. Diğer parçayla karışmasın. Aşağı sol yukarı sağ. Parça burada. Aşağı sol yukarı sağ. Bunu düzelttik. Çeviriyoruz. Şu parçayı aşağı sol yukarı sağ yapıyoruz ki bu düzeltsin. Aşağı sol yukarı sağ, aşağı sol yukarı sağ, sağ aşağı, alt sola, sağ yukarı, alt sağ, sağ aşağı, alt sola, sağ yukarı, alt sağ. Düzeltiyoruz. Böylece artı paritesini de çözmüş oluyoruz. Gayet basit. Akılda kalır. Bir kere yapsak bile ezberimizde kalır. Bu güzel bir küp. Bunun farklı renkleri de var. Kırmızısı da çok güzel duruyor. Ama ben maviyi tercih ettim. Bunu da tavsiye ederim tabii koleksiyonluk olarak. Bu da bu şekilde çözülüyor. Umarım yardımcı olmuşumdur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.